Bir fayton, bir kurşun, bir sır. Selanik'in çok dilli sokaklarından Çankaya'nın ağırbaşlı masalarına uzanan bir hayat yolu. Adı Fikriye. Manşetlere sığmayan ama o manşetleri mümkün kılan gizli bir mimar. Sofrada ritmi o kurar, en gergin anları iki piyano notasıyla dağıtırdı. İşte bu onun yumuşak gücüydü. Fakat ince hastalık nefesini kesmeye başlayınca tedavi için Münih'e gitmek zorunda kaldı. Döndüğünde ise Ankara çoktan değişmişti. Yeni bir ritim, yeni yüzler vardı sahnede. bin dokuz yüz yirmi dört baharında Çankaya Köşkü'nün kapısında duyulan o ani ses her şeyi bitirdi. İntihar mıydı, yoksa ardında başka bir sır mı vardı? Kesin olan çok az şey var ama bıraktığı iz çok derin. Mezarının yeri bile belirsiz olsa da zarafeti Çankaya'nın rüzgarında hala fısıldar. Fikriye, ışığın kenarında durup ışığı büyütenlerdendi. Hikayenin tamamı için videoda buluşalım.